Güçlü devlet, üreten millet için birleşelim içerikli basın açıklamamıza çok önemli iki haritayı sizlere sunarak başlamak istiyorum. Görünebiliyor mu arkadaşlar böyle? İsrail, Amerika ve İsrail'in Kürdistan adı altında ikinci İsrail projesi için oluşturduğu zemin, PKK'nın yasal partisinin yerel iktidar koltuklarına oturtulduğu iller haritası. Bu harita. Bu tarihi bir belge. Çok önemli bizim için. Yeterliyse ikinci haritayı göstereceğim arkadaşlar. İkinci harita da dış tehdidi gösteren harita. Bu da arkadaşlar güzel ülkemizin Ukrayna, Romanya, Bulgaristan, Yunanistan, Girit, Güney Kıbrıs, İsrail zaten ileri karakol, Suriye, Suriye'nin kuzeyi, Irak, Gürcistan. Burada da ve ayrıca içeride de Kürecik, İncirlik gibi. Bu da dış tehdidi gösteren, namluların Türkiye'ye dönük olduğu Amerika, İsrail, Fransa, Yunanistan'ın beraber zaman zaman Akdeniz'de, hani deyim yerindeyse gemilerin kuyruklarının birbirine değdiği Doğu Akdeniz'de yığınak yaparak, manevralar yaparak namluların Türkiye'ye döndüğü dışarıdan bir harita. Bunu da bir yere not edelim. Son yerel seçimlerde devletimizin zaaf içinde olması nedeniyle PKK hendeklerden çıkarıldı ve Güneydoğu yerel iktidar konumlarına oturtuldu. Böylece Amerika ve İsrail'in Kürdistan'a özerklik planları içinde zemin oluşturuldu. PKK yerel seçim sonuçlarından cüret alarak Güneydoğu illerimizde yakıp yıkma eylemlerine karıştı ve ayaklanma çağrısı yapıyor. Güney sınırlarımıza terörü temizleme görevi yapan Türk Silahlı Kuvvetleri dışarıdan kuşatılmanın yanında içeriden kuşatılma tehlikeleriyle de karşı karşıyadır.
Yerel seçimlerden sonra ekonomik bunalıma siyasal bunalım da eklenmiştir. Bunalım sistemin bunalımıdır. Ve sistemin içinde kesinlikle çözüm yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından gündeme getirilen 64 maddelik Türksüz Anayasa mütabakatı Amerika dayatmasıdır. Ve sistemin çıkmazını bir başka yönüyle yansıtıyor. Amerika'nın dayattığı Atlantik sisteminin özü milli devletimizi tasfiye etmektir. Bugün mücadele milli devlet mevzisindedir. Kararlıyız. Milli devletimizi zaaflardan kurtaracağız. Devletin temel kurumlarını İstiklal Savaşımızın kazanımları üzerinden yeniden inşa edeceğiz. Güçlü devleti, güçlü hükümeti kuracağız. Halkı örgütleyeceğiz. Milli devleti güçlendiren, emekçi halkın ve bütün milletin ekonomisini ve özgürlüklerini savunan halk hareketlerine önderlik görevine hazırız. Milletimize ve milli devletimizin güçlerine güveniyoruz. Milli devletin Türk milleti gibi bir sahibi var. Milli devletin Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türk polisi gibi bir silahlı gücü var. Milli devletin öncüsü Vatan Partisi var. Değerli vatandaşlarımız, Türkiye'nin milli devrimci ve emekçi öncüleri olarak Türk milletini güçlü devlet ve üreten millet hedefiyle birleşmeye çağırıyoruz. Türkiye'nin çeşitli siyasi kökenlerinden gelen öncülerini Vatan Partisi'ne üye olmaya ve görev almaya davet ediyoruz. İçine girdiğimiz zor dönemde milli devletimizi hep birlikte güçlendirme talebini değerlendirmenize sunuyoruz. Milli Devlet Bildirgesini okumak ve imzalamak için millidevletbildirgesi.com adresine girmenizi rica ediyoruz. Milli Devlet broşürümüz, sayın basın mensupları bu. 8 sayfa 27 maddelik bir bildiri. Bunu da sizin aracılığınızla hem haber yaparken yararlanma anlamında size sunacağız. Şimdi basın metnimizle beraber sizin aracılığınızla milletimize de duyurmuş olacağız. Teşekkür ederiz. Eğer basın mensuplarının soruları varsa soruları alabiliriz.